Evet dostlar, merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar yine karşınızdayız. Şükürler olsun kavuşturana. Dostlar, sohbetimizde bugün kuş yok, güvercin yok, kanarya yok, kediler yok. Sadece bahçemize geç dikim yaptığımız patlıcanlarımız, biberlerimiz, şu arada soğuk algınlığına uğrayan domatesimiz ve burada da iri boy domateslerimiz, artı bu bölgede de ne derler, sap, yani şunun boyuna bakın, 2 metre, 2,5 metre sap domates. Uzayıp giden pembe renkli domateslerimiz var. Dostlar, bu seneki merakımız organik sebzelere yöneldik. Yönelme sebebimiz ekoloji bozuldu, iklim bozuldu, insanlar bozuldu. İnsan bozulunca tohum bozuldu, su bozuldu, hava bozuldu, toprak bozuldu, her şey bozuldu. Bozulan bozulana dostlar. O yüzden ki biz de bu sene bir karar verdik. Ağustos ya Mayıs döneminde falan çimlendirdiğimiz tohumları, organik tohumları diktik bu bölgedekiler. Bunlardan da gayet güzel bir verim aldık dostlar. Şu an üzerlerinde bulunan domatesler gördüğünüz gibi birkaç çeşit var. Yalnız rengarenk burada domatesler vardı. Onları topladık. Bakın dostlar şöyle. Burada gökkuşağı domatesleri vardı böyle. Onların tohumlarını aldım. Ampul şeklinde. Sarı renkli, kırmızı renkli var. Ondan sonra bu Charlie dedikleri cherry, böyle salata domatesleri var. Minik minik domateslerden. Ondan sonra Kırım domatesleri var. Kırmızı, üzeri böyle yeşil, ne diyelim, yeşil çizgili. Gayet güzel dolgun bir domates. Şeffaf domatesimiz var bu bölgede. Yani şunların arasında oluşan, öyle söyleyeyim. Başka pembe renkli domatesimiz var.
Evet, şurada bir tane de evet kaldı. İyi ki de almamışım. Bakın şöyle sarı renkli bu şekilde domateslerimiz var. Dostlar, bunlara musallat olan bir de üzerinde şöyle şunun gibi böcekler var. Araştırdık. Ve bir organik tohum dostlar bunların. Evet. Şunlar da gördüğünüz gibi küçük sarı renkli domateslerimiz, organik domateslerimiz. Dostlar, kendimizce <clears throat> hobi amaçlı bu sene ilk defa böyle bir şey yaptık. Normalde pek yapasımız yoktu. Yani böyle bir şey ilgimiz de yoktu. Ama aldığımız karar gereği hoşumuza da gitti. Yetişen ürünleri görünce hoşumuza da gitti. Dostlar, hoşumuza gittiği için de bu ürünleri ekmeye karar verdik. Ve pişman da olmadık. Gerçekten güzel oldu, zevkli oldu. Bu bölgenin gayet güzel domateslerini yedik. Çeşit çeşit rengarenk domatesleri. Yalnız benim her zaman savunduğum olay şu. Bir yurdum Anadolu insanı olarak her zaman yerli malı yurdum malındayız dostlar. Hatay Beylerbeyi domatesi. Bunun ekimini geç yaptım. Çünkü tohumlarını geç edindiğim için elime geç geldi. O yüzden de bu domatesleri ektim. Fidelerini ektim. Çekirdekten ektim. İlk başta yavaş bir gelişim sağlıyorlardı ilk yeşerme dönemlerinde. Yalnız ilerleyen zamanda böyle fideler boy vermeye başlayınca maşallah çok güzel bir fide uzunluğuna erişti ve direkt biz bunları bahçeye ekmeye karar verdik. O yüzden de şu an Eylül ayındayız. Eylül'ün 15-16'sındayız dostlar. Gördüğünüz gibi domateslerimiz bu şekilde. Bayağı bir geç kaldılar. Meyvesini verdi. Yalnız güneş sezonu biteceği için hani olgunlaşma dönemi biraz rizikoya girecek. Öyle bir durumumuz var. Hayırlısı bakalım. İlk deneyim ve tecrübemiz. Tohumları var. Tohumları mevcut. Evet dostlar. Bu sene bu şekilde böyle bir karar aldık. Domates, patlıcan fidesi. Bakın şu fidelerin boyları da maşallah. Ama bunlar dediğim gibi geç ekim olan fideler.
Çeşit çeşit, çeşitli boylarda. Hala çiçek açıyorlar. Dostlar, bu şu anki benim elime aldığım patlıcan çeşidi. Bu Aydın tarzı bir çeşit dostlar. Bunun gövdesi dikenli. Şu uzun şekilde, yani boyları bayağı uzun olanların çeşidi de Halep cinsi bir patlıcan çeşidi dostlar. O yüzden bunlardan çok umutluyum. Böyle yere basışları, boyları, gövdeleri yani çok güzel. Çok hızlı gelişimleri, çok güzel yaprak şeyleri oldu. Ben bunların tabii yapraklarını aldığım için, alttan topladığım için gördüğünüz gibi bayağı bir boşaldı burası. Güneş giriyor aralarına falan. Gayet güzel. Yalnız dediğim gibi sezon yönünden bayağı bir gecikme yaşadık. Gecikme yaşadığımız için de ürünler geç çıkacak. Geç çıkacağı için evet, bir tane uğur böceği yakaladık bu arada. Uğur böceklerini sakın öldürmeyin dostlar. Onlar kene larvalarını yiyen çok faydalı bir böcektir. Kene yumurtalarını yiyen bir böcektir. O yüzden uğur böceklerini sakın ha sakın öldürmeyiniz. Hala eskisi gibi ellerimizi alalım, uç uç böceğim, annem sana kazak örecek şarkısını söylemeye devam edelim. Evet dostlar, patlıcanlarımız bakın burada olduğu gibi çiçek açıyor. Yani şu, bilmiyorum gözüküyor mu, şu büyük olan fide de patlıcan meyveye dönmüş. Yalnız dediğim gibi güneş yetersiz kalacağı için muhtemelen burası ziyan olacak gibime geliyor. Şu arada bir tane dostlar domatesimiz var. Şu. Bir gövdeden 4 tane gövdeye döndü. Şimdi bu domatesin cinsi Ayaş domatesi dostlar. Bu da organik tohumlarımızdan. Dostlar ne hikmetse dün çok güzeldi. Bugün baktığımda rengi siyahlaşmış. Muhtemelen soğuk almış. Havalar zaten soğuk. Hastalık sezonu, insanlar için de hastalık sezonu, bitkiler için de hava soğuduğu için de doğal olarak da onlar da işte don, kıra olayına artık soğuk alma dönemine, hastalık dönemine giriyorlar. Şurada Yaklaşık bir 70-80 santimlik biberlerimiz var. Aralarında birkaç tane var. Dostlar, bu biberler de yine Türk ata tohumlarından elde ettiğimiz, ya buradakiler de ata tohumu, yanlış anlaşılmasın. Ata tohumundan elde ettiğimiz Bursa kapya biberi var. Ondan sonra ben de adını bu sene öğrendiğim bir sürü sebze tohumu çeşidiyle tanıştım. Ata tohumu. İnanın, inanın ata tohumu ekin ve bunun faydasını göreceksiniz. Yani ben şu domateslerin bu şekilde olduğunu görünce o kadar çok mutlu oluyorum ki. Ya şunların güzelliklerine bakın. Bunlar halis mulis Türk tohumları, halis mulis ata tohumları dostlar. Tek mücadelem şimdi bunların soğuk aldırmadan bir şekilde tohumlarını alabilmek. Her gün, her gün işe gidiş, işten gelişlerimde bunları takip ediyorum. İnşallah hayırlısıyla bunlardan güzel bir tohum alırız ve sizlere de dağıtma şerefinde bulunuruz. Dostlar, gerçekten keyifli, gerçekten mutlu oluyorum, seviniyorum. İnsanın kendi yetiştirdiği gibi yok. İlla ki kendiniz yapmanız, kendiniz yetiştirmeniz lazım. Bu dönemde de zaten her şey kimyasal olmuş. Biz bunları ufak yerimizde kendi çabamızla yapıyoruz. Ve tavsiyem odur ki dostlar, gördüğünüz gibi herkese bu bitki yetiştirmeyi, sebze yetiştirmeyi tavsiye ederim. Geç kalınmış bu uygulama, yalnız bunu bile görmek insanı mutlu ediyor gerçekten. <coughs> Bundan sonra inşallah zamanında ekeceğiz. Daha güzel bir çalışma yapacağız bu bahçemizde. Bu bahçeyi benim kuşçu dostlarım tanır. Evet, zamanında benim burada kuşlarım vardı. Güvercinlerim vardı. Şimdi güvercinleri bıraktık dostlar. Gördüğünüz gibi insan biraz yaşlanınca ne derler, bir ayağı yere bir gözü göğe bakar diye bir terim var galiba. Bizimki de o hesap, sebze işine girdik dostlar. Mutluyuz, huzurluyuz, kafamızı dinliyoruz gerçekten. Yalnız bunlar biraz soysuz cins. Şunların uç budamalarını yapmazsanız, şu arkadaşların uç budamalarını, domateslerin uç budamasını yapmazsanız sırık domates mi diyorlar. Uzayıp gidiyor böyle. Hala bakın ucunda bile çiçek var bunların.
Hala var. Maşallah. Vallahi soğuğa karşı dayanıklılar mı bilmiyorum. Yalnız şunu fark ettim. Şu bizim ata tohumlarında, yani Türk tohumlarında Ayaş domatesi mesela soğuk almış. Kararmış. Fidesi bile kararmış. Yalnız bu Beylerbeyi domatesi ya maşallah, şunun alttan göstereyim bir de. Maşallah maşallah. Dostlar siz de maşallah derseniz bakın bunlar fidenin alt kısmı. Sap kısımlarına bakın. Maşallah, yani hakikaten 18'lik delikanlı gibi. Yıkılmadım, ayaktayım. Şunların güzelliklerine bakın. Dostlar bunları biz yetiştiriyoruz. Kendimiz yetiştiriyoruz. Hobi amaçlı yetiştiriyoruz. Yalnız şu çıkan yeşil domatesleri görmek bile insanı o kadar mutlu ediyor ki. Tavsiyem odur ki bahçenizde bile en azından gidin bir yerden bulun. Ziraat kurumlarından, ne bileyim tarım kredilerden, eşten dosttan, ama kesinlikle ama kesinlikle orijinal ata tohumu tohumları alın, yetiştirin ve yetiştirdiğiniz tohumlardan da dağıtın dostlar. Çünkü internetten baktığımız zaman 10 tane tohum, ben Almanya'dayım, 10 tane tohum sadece tane olarak, çekirdeğin tanesi olarak 2,50 veya 3 euro civarında satılıyor. Artı bir de buna posta parası ilave ediliyor. Toplam size 3-5 euroya denk geliyor. Dostlar 5 euroya Türkiye'den 1 kilo satın alabilirsiniz. Boş verin. İyisinden bulun, en iyisinden bulun, en iyisini yetiştirin. En güzeli sizin olsun ama paylaşın. Ama cimri olmayın. Çünkü dostlar biz bunu hobi amaçlı yaptığımız için gayet keyif alıyorum ve çıkan ürünleri de, yani daha doğrusu bu bölgeden çıkan ürünlerimiz var. Bunları da gördüğünüz gibi bakın. Kırım domateslerini bu düz versiyonu, yuvarlak versiyonu, bir de bunun kıvırcık dediğim versiyonları var. Şunlar gibi mesela. Acayip lezzetli oluyor dostlar. Lezzet istiyorsanız buyurun, lezzet burada. Şu domatesler. Yeşil, turuncu bir rengi var. Yani lezzetin kralı diyebilirim bunun için. Şunlar bizim klasik buradaki Charlie'ler. Ampul renkli, artık sarı mı olacak, kırmızı mı oluyor bu? Acayip bir şey. Bunlar gökkuşağı domatesleri. Daha olmadı.
Olacak. Olunca da göstereceğim inşallah. Dostlar dediğim gibi yani güneş yetersiz, güneş yetersiz. Güneş yetersiz, ben yetersiz. Yani böyle bir şeyin içinde bol bol fazlaca diktik ve uğraşamadık. Sonradan toparlamaya çalıştık. Yalnız dediğim gibi iklim geçti, her şey geçti falan. Ama seni Allah izin verse, Allah ömür verse, sağlık sıhhat verirse dostlar, bu bahçenin %90'ında domates, biber ve patlıcan yetiştirmeyi düşünüyoruz. Evet. Ben Kușcu Emminiz dostlar. Eskilerin Kușcu Emmisi. Şimdi rüyada dolmuş Kușcu Emminiz. Bunlar bizim yeni dünyalarımız dostlar. Çekirdekten yetişme. Yine el emeği. Bayağı bir zahmet verdik, uğraştık. Bakalım ne kadar gidecek boyları, postları. Maşallah iyiler. Şurada bir tane Macar kayısımız var dostlar. Yanlış söyledim. Yanlış, çok yanlış söyledim. Macar kayısımız buydu. Özür. Evet, Macar burada. Macar burada dostlar. Macar ne hikmetse şuraya dikmiştik. Yani şu bölgeye dikmiştik. Macar olmadı. Bu Ermeni kayısı. Şu boydan bile yaklaşık 10 taneye yakın kayısısı çıktı. Evet dostlar bakın bu Ermeni kayısısı. Primus Armani Trodos Traje gibi bir şey dostlar. Ermenimiz burada dostlar. Macar kayısımız tutmadı şu ama onun yenisini halledeceğiz. Dostlar burada neyimiz var? Başka bir bakalım bahçemizde. Olmazsa olmazlardan Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın. Evet dostlar. İstanbul ayvası. İstanbul ayvası dostlar. Bizim bahçemizin olmazsa olmazlarından. Ağaca bu sene bu şekilde bir şekil verdik. Gövde kısmı uzun. Üst tarafında yetiştirdiğim ayvalar var. 20 tane falan doğru topu gözüken ayva var. Maşallah. Allah bereket versin. Dediğim gibi dostlar, siz yetiştiriyorsunuz. Mutluluk kaynağı orada. Sonra bahçemizde kıyıda köşede şu şekil alıp diktiğimiz üzüm asmalarımız var.
Burada dostlar üç kök. Üç kök ne diyorlardı buna? Heidelber ama yaban mersini. Dostlar yaban mersini var. Şu soldaki, yani şu gösterdiğim yaban mersini biraz küçük meyve veriyor. Yalnız bu bir tane modeli var. Almak Avrupa'da olan dostlar almak isterse Dük. Heidelberg Dük. Dostlar organik bir ürün. Dük. Dük modelini alın. Dük modeli gerçekten bayağı büyük. İki tane dük var. Bir tane de öbüründen var. Sonra bizim buraya bir şekil verdiğimiz böyle bir Malatya kayısımız var. Malatya kayısını Japon ağacı gibi açtım ben. Şu an kablolar var. Ama <clears throat> yaklaşık şu yapraklar dökümünde bu kabloları falan sökeceğim. Ağacımız şeklini almış olacak. Şu şekilde bir şekil verme operasyonu yaptım. Çünkü dostlar bizim burada yan tarafımız tren yolu olduğu için o taraflara fazla uzamasın gitmesin muhabbeti yapıyoruz. Ondan dolayıdır ki dikkatli olmak zorundayız. Evet dostlar. Bahçemizde bakın şöyle bir nane ekmiştik. Nane ekmiştim. Naneyi tekrar ben saksıya aldım. Yalnız bu nanelerin bir kısmı burada kalmış. Evet, en sevdiğim şeylerden birisi bakın şu. Dostlar, Portula. Almanca'da Portula dedikleri bizdeki bu soğukluk veya işte ne diyorlardı buna? <coughs> Semizotu. Bu. Dostlar yine kendi ekimimiz. Vallahi çıkıyor işte böyle. Pıtır pıtır. Ama dediğim gibi buralar seneye... Ha, şurada bir tane hibrit bir biberimiz var. Hibrit dostlar. Evet, hibrit anlatalım. Seneye buralar mis gibi domates tarlası olacak. Dostlar bu görmüş olduğunuz biber bir hibrit. Yani genetiği oynanmış biber. En fazla boyu bu. Bir karış, 1,5 karış boyu var. Dostlar benim organik biber gösterelim. Gösterelim. Benim organik biberin fidesinin boyuna bakın. İşte burada. Buyurun dostlar. Yaprak güzelliğine bakın. Çiçek verimine bakın. Bakın.
Şu an ters bir zamanda ekilmesine rağmen bu dostlar. Onu Mayıs ayında, Nisan, Mayıs, Haziran, Mayıs, Haziran gibi ektik. Yani en fazla boyu da o, en fazla meyvesi de oydu. Zaten o sökülecek yani o meyvesini ben yemem artık. Öyle meyve yemek yok, hibrit mibrit yok artık dostlar. Dediğim gibi bu bizim tohumlarımızdan bir tane bile alabilirsek en azından bir biber içindeki çıkan 50 tane tohum çıkıyor zaten. Onu kuruttum muydu? 3-5 arkadaşa, 8-10 arkadaşa, ne bileyim sağdan soldan geçene, yoldan geçene verdim mi dostlar? 3 tane de bana kalınca zaten mutluyum, mesudum, bahtiyarım yani gerisi hikaye. Dediğimiz gibi güzel bir şey yapacağız. Evet, organik tarımda ata tohumunu destekliyoruz. Sonuna kadar yerli yurdum malı ata tohumlarımızı kullanalım, ekelim, biçelim dostlar. Hibritleri boş verin. Hibritler ilk diktiğiniz sene çok verir. Ama ikinci sene toprağınız tuz olur, buz olur. Toprak bahçeniz elinizden gider. Gerek yok dostlar. Sizin olsun, öz olsun, yerli malı, yurdum malı olsun. Dikin, büyütün, yetiştirin. Ya şuna bakın arkadaşlar, o kadar mutlu oluyorum ki böyle. İnan kendi evladımı görmüş gibi mutlu oluyorum. O derece mutluluk veriyor. Yani şunların güzelliğine bakın. Eylül ayındayız. Açan çiçeklere bakın. Döl verimine bakın. Zaten dostlar burası arı bol olduğu için döllenme olayı çok fazla olur. Bitkilerde bu sorun olmaz. Evet. Dediğimiz gibi dostlar buralara güzel güzel tohumlarımızı dikeceğiz. Ve seneye inşallah bu gördüğünüz şu an düzensizlik tamamıyla çok güzel ustaca bir tarlaya dönüşecek. Dönüşecek. Evet ve size bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi dostlar, benim buraya akşam üzeri gelen eşime dostumu özellikle tembihliyorum. Eğer bahçeye çıkarsan çukura düşme ihtimalin çok fazla diye. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Hastayım biraz. Gece vakti yani akşam üzeri sen bahçeme gelirsen, bahçeme girersen bil ki çukura düşme ihtimalin çok fazla derim. Ve bana gülerler böyle. Neden dediğimi bilmezler. Çünkü dostlar şu an 1, 2, 3 tane fidenin olduğu yerde bir çukur vardı. Biz organik çukur delikleri yapıyorduk. Yapıyoruz, hala yapıyoruz. Birincisi burada. İkincisi bu çökmüş bölgede. Tam burada dostlar. Yanında da güzel bir kirazımız var ha. Onu söyleyeyim. O da benim göz nurum. Maşallah.
Şimdi bizim ev mutfak çöplerini, yani biyo çöplerini biz şeye atmıyoruz, konteynerlere atmıyoruz dostlar. Şurada gördüğünüz gibi bir çukur açıyoruz. Çukurun içine komposto dedikleri domates, yumurta kabuğu, meyve, ıvır zıvır, yeşil çöp ne varsa, tabi bunun içine yumurta kabuğu kesinlikle atın. Kaynamış yumurta kabuğu kesinlikle atın. Dostlar, bu tam anlamıyla dolduktan sonra şu yanlardaki topraklarla biz burayı dolduracağız. Ve bu bahçeye dostlar, bakın bu bahçede önceden bu yoncalar bitmezdi. Yoncalar gelmeye başladı. Ne bileyim, yemyeşil olmaya başladı. Ya biraz sevgi veriyoruz galiba. Bu çukurların da etkisi var. Solucan yapıyor dostlar bunlar. Solucan yaptığı için de toprağın verimini arttırıyor doğal olarak. Ve bu bahçede şurada var, şurada var. Buralarda yaklaşık 10-12 tane bizim çukurlarımız vardı. Komposto çukuru komplesinin üzerini kapattık ve bu şekilde bıraktık dostlar ve onların da üzerini kapatacağız. Sonra size ben, bu da bir, aslında kabağımız iyiydi ama kabak maalesef büyümedi. O tepemdeki şu meşhur bir ağacımız var dostlar, şu. Bu ağaçtan bazen böcek olmasa bile belirli bir sıvı akıyor, böyle böceklerin sıvısı gibi bir şey. Onlar etki ediyor. O yüzden dostlar biz burayı seneye Allah izin verse mis gibi yapacağız. O zaman size daha güzel göstereceğiz. Şu şekilde amatörce bir tekne hazırladık. Yalnız içinde mantar oluşumu yapıyor bu. O yönüyle biraz kötü. İlave buraya toprak serpeceğiz. Solucan gübresi atacağız. Ve altta da zaten deliklerimiz olduğu için de çok güzel bir sebze alanı oluşturacağız dostlar. Seneye bayağı işimiz var. Olsun. İşimizin adı ne diyelim. Allah sağlık sıhhat versin. Size ben bir ağaç göstereceğim. Elma ağacı. Kendim aşı yapmıştım.